Bırak.
Ay,
Bu evde mutlu olalım.
Ne yaz okuyamıyorum ki abi, çok uzak ya.
Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Sabah seni uyandırmadan çıkıp gideceğim. Hiçbir şey yapmayacağım sana. Sana söz veriyorum. Ali Başkan gene karşıya geçti.
Bana hediye atan Ali, çok teşekkür ediyorum canım benim. Ali Başkan.
Ali Başkan gene karşıya geçti. Kutucu burada mı? Ya pıt pıt.
Sen ne yiyorsun?
Özgür. Canını yerim. Antep yiyorum. Ben başka bir şey yemiyorum ki zaten.
Özgür hangi Özgür o sana hediye atan?
Burak. Eyvallah paşam.
Ulan bendeki Özgürse geberttim onu. Göremiyorum şu an fazla.
Vallahi
Ali Başkan teşekkür ederim.
o zaman bu Nazdarovya'yı arkadaşlar bir dakika dur.
Ben değilim.
Sen ne anlarsın şarkıdan gerizekalı. Bu Seda Sayan ya ne Seda Sayan'ı neydi lan onun ismi?
Ali Başkan.